İyiyim ya, maske yok.
Evet.
Nasıl keyifler?
Maske. <laughs> Beni eleştiriyorsunuz, o yüzden ben takıyorum.
Geçsene sen de geçmiyor musun?
Maske.
Dur ben de geçeyim.
Gel.
Ne haber? Beraber olsun. Buyurun.
Beni de ortadan da çek.
Merhaba ne haber?
Aynen.
Evet. Şenur yedin mi? Ha?
Yok yemedim.
Niye?
Hakan dedi ki gazeteciler çok yiyor, o yüzden yemedim.
Aa, olur mu öyle şey? Yiyin arkadaşlar.
Köye giderken köye gidince ben seni alacağım
Ben seni ellerimle beslerim Şenur.
Bir müddet beslememek daha iyi başkanım.
bugün.
He?
Bir müddet beslememek daha iyi yani.
<laughs> Buyurun beraber şey yapalım.
Aşk olsun ya.
Buyurun. Böyle geleyim mi? Nasıl geleyim?
Böyle gelin başkanım, buyur.
Arkamı dönmesem de şöyle geçsem de.
Öyle gelin.
Aynen. Sen de gel Şenur.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ne demek, ne demek, afiyet olsun.
Kesenize bereket.
Tamam, peki, al bakalım.
Evet.
Ama ben köye geldim. Keşke benim olsaydı gelirdim.
Öyle mi? Aa, bilelim.
Köye gidip
Tamam, olur olur. Bu sabah biz de köydeydik. Kadınlar yaptı etti.
Devamı var mı başkanım?
Her çarşamba bundan sonra evet burada.
şey yapsanıza, çarşıda bir yerde
Yeni Cuma'da.
O da var mı?
Tabii orayı da ben şey yapacağız orada da. Bugün hem Yeni Cuma'da var hem burada var.
Ben gitmiyorum.
Yani bundan sonra işletmeye aldığımız bütün tesislerde bu ikramımız olacak.
Yani şey olarak da olabilir.
Hı hı.
Hani mesela kadınlar yapıp bir yerde satılabilir yani. Mesela öğrenciler falan çok fazla.
İşte tanıtımını yapalım. Ondan sonra da bunun işi imkanları çoğalacak zaten. İstanbul'da satacağız. Şimdi İstanbul'da konuşuyoruz. Beltur'un e, işletmelerinde. E, dondurulmuş halde kadınlara böyle bir imkan sunacağız. Gerekirse böyle büyük fırınlar yapıp köylere, isteyenlere, bundan para kazanmak isteyen kadınlara orada dondurulmuş bir sistem de oluşturup Beltur'a satma niyetimiz var.
Ne haber kardeşim? İyi, toplantıya katılacak mısın?
Ne kadar üretim düşünüyor?
İyi, ben gelemiyorum merak etme sen gittin de o yüzden e, söylersin sen ona.
Tabii ki. Ne kadar çok olursa para kazanır, iyi kadınlar da para kazanır.
Sınır yok.
Kendi fırınlarında yapıyorsunuz değil mi?
on bin tane, on bin
Ha? Yok, kadınların kendi bahçelerindeki fırınlarda. Kendi evlerinin fırınları. Ha? Ha. Tamam, peki. Öyle mi yapalım? Peki. Bu arada canlı yayındaymışız bak şimdi. <laughs> Seni de meşhur ettim şimdi. <laughs> Evet değerli İzmitliler, bugün Gülümse Kafe'deyiz. Ee, meşhur yiyeceğimiz, bizim sembol yiyeceğimiz mancarlı pidemizi bugün öncelikle basına ikram edelim dedik. Sağ olsun basından emekçi arkadaşlarımız bizimle birlikteler. Ee, haftada bir gün olmak üzere ilk etapta başladık. Önce bir duyurusunu, tanıtımını ve ikramını yapalım. Sonrasında inşallah bura, e, Bu ikramları ve bunun satış pazarını daha da büyütmek istiyoruz. Buradan köy kadınları da para kazansın istiyoruz. Kendi ev bütçelerine katkı sunabilecek şekilde de bir mekanizma kurmak istiyoruz. Bugün bir başlangıç yaptık. İzmit bu tadın farkına varsın. Ee, bu tadı veren köy kadınlarının farkına varsın ve buradan da bu işin arz talep meselesini daha da arttırmak istiyoruz. İnşallah başarılı olacağız. Bugün ilk günümüz. Bismillah dedik. Beğendiniz mi Şenur? He?
Ben daha henüz yemedim ama güzeldir mutlaka.
Yemedin. Sana ben yedireyim Şenur. <laughs>
Evet, sizin yaptığınız pideyle yiyeceğiz.
Ben ama ben yapmadım tabii, köy kadınları yaptı. Sabah taze taze, tazecik yapıldı, sabah yapıldı. Bugün iki çeşit e, sunuyoruz. E, sade mancarlı, bir de mancarlı peynirli beraber sunuyoruz bugün. Sonra bunu daha da çeşitlendireceğiz. Buna bir formül, aynı zamanda bir e, biçim ve tarz da kazandırmak gibi niyetimiz var. E, ve bunun hani marka isimlerini, marka değerlerini almakla ilgili de girişimlerimizi başlattık. Ee, tabii coğrafi işaret daha önce Akçakoca tarafından alınmış ne yazık ki, ama biz başka türlü ne yapabiliriz diye ona da çalışıyoruz. Ee, pişmaniyenin yanı sıra İzmit'in bir marka gastronomi alanında da değeri olsun istiyoruz. Ee, bunu hatta ileride gastronomi fuarlarında da sergilemek, tanıtımını daha da büyük kitlelere yapmak istiyoruz. Ee, bu bir başlangıç, bir ilk sunum. Biraz dikkat çekme, biraz hani farkındalık oluşturma. E, marka değerini yükselttikten sonra da gerekli mecralara yayma ve yayılımı konusunda da e, gerekli girişimlerimizi yapacağız. Afiyet olsun efendim.
Peki nasıl ilgi ne durumda başkanım?
<laughs> Valla biz geçen hafta biliyorsunuz açıkladık. Dedik önümüzdeki haftadan itibaren başlıyoruz sunuma diye.
Evet. Evet.
Ee, o kadar çok arayan oldu ki bugün için. Yani işte ne zaman başlayacak, ne zaman vermeye başlayacak. O kadar çok telefon aldık ki biz de merak ediyoruz, tatmak istiyoruz diyen.
Güzel.
İzmit dışından biliyorsunuz benim ciddi bir takipçim var. Sosyal medya gücüm e, çok yüksek. Sağ olsun takipçilerimiz o kadar çok bana özelden mesaj attılar ki başkanım bize nasıl gönderirsin, biz nasıl yeriz falan, çok merak ettik nasıl bir şey diye. E, ismi de çünkü insanların kulağına hoş geliyor, mancarlı pide. E, o yüzden de hatta şöyle bir iddialı, iddiada da çıktı. Türkiye'nin yeni milli yiyeceği niye olmasın mancarlı pide diye. E, aynen öyle.
Sağlıklı.
Sağlıklı, doğal ve gerçekten e, içinde kullanılan süt, köylünün kendi sağdığı süt, doğal, organik. Kaymak yine sütün kaymağını, o şey kısmı var, besinler, besinli kısmı.
Evet.
Onu kullanıyorlar. Peynir yine kendi yaptıkları peynir, kendi evlerinde yaptıkları peynir.
E, Başkanım bu şey
E, mancar da zaten doğadan toplanan otların karışımı.
bu şimdi hani bizim yerli manav dediğimiz e, manav kültürü.
Manav kültürü. Tabii.
Şimdi benim anne tarafım manav olduğu için çocukken köye giderdik.
Hı hı.
E, köyde ekmek yapılır.
Hı hı.
Şimdi böyle ekmek yapılsın diye ben dört gözle beklerdim. Çünkü sonunda artan hamurdan mutlaka mancarlı pide yapılırdı.
Ya değil mi?
Böyle şimdi ben beklerdim böyle hadi atın şu bir şeyleri pideleri bir şeye diye oradan şeyden çıkar.
<laughs> Evet.
Şimdi e, habere Feyza geldi, ben dayanamadım, gelmeyecektim. Başka bir işim vardı. Sırf valla mancarlı pidenin hatırına uzun zamandır yemiyordum.
Öyle mi?
E, o tekrar o tadı almak için geldim.
Bayramlarda da milli yiyeceğimiz olsun.
Evet, bence de niye olmasın?
Bayramlarda çünkü çok köylerde
Biz sadece piş, sadece pişmaniye yok. Yani pişmaniyenin dışında bir sürü yöresel ürünümüz var bizim. İzmit'te, Kocaeli'nin tümünde. Hatta bana Gebze'den ve Kandıra'dan yazanlar oldu. Başkanım Gebze'nin de köylerinde mancarlı pide yapılıyor. Tamam dedim, bir günde Gebze'nin köylerinden alırız. İşte Kandıra'dan yazan oldu. Başkanım Kandıra'da meşhurdur mancarlı pide falan. Bir günde Kandıra'dan geliriz alırız. Ee, böyle de çoğaltabiliriz. Bugün bir başlangıç olsun dedik. Bir günde hem talebi görelim, şeyi görelim. Ee, hem kendimizi ölçelim, tartalım, hem de bu işi nasıl yaparız, nasıl servis ederiz? Onun da e, yolunu, yöntemini oluşturuyoruz şu anda. Böyle bir doğaçlama.
Başkanım, bir ruhsat problemi vardı, mecliste dile getirmişti. Ruhsat alındı mı?
Ruhsat mı?
Evet.
Tabii tabii, bir sıkıntı yok. Bütün vergileri, her şeyi tamam.
Ruhsat alındı.
Hı hı, bir sıkıntı yok. Hı hı. Durum bu. Beğendiniz mi mancarlı pideleri?
Ellerinize sağlık.
Çok güzel olmuş.
Ha?
Emeklerine sağlık.
Köylerimizin de ellerine sağlık. Çok lezzetli olmuş.
Eyvallah. Köydeki kadınlar yaptı. Nurasan Solaklar'da kadınlar yaptı. Ve sabah taze yapıldı. Hepsi doğal köy ürünü. İçindeki peyniri, sütü, kaymağı hepsini e, köydeki organik doğal kendi üretimi.
Her hafta olacak değil mi başkanım?
He?
Vatandaşlar her hafta olacak değil mi? Sanki öyle bir şey Çarşamba günü.
Her hafta çarşamba günü önce ikram yapacağız, sunumunu yapacağız ve hani satımı olacak.
Evet.
Tamam, Yahya Kaptan değil, Fatma Başkan'la gidiyoruz.
Sonra talebe göre baktık talep arttı ve programa göre de çoğaltabiliriz.
Tamam.
Şu anda haftanın bir günü başlıyoruz. Çarşamba günleri bütün işletmeye aldığımız sosyal tesislerimizde. Burası ve Yeni Cuma'yı şu anda işletiyoruz biliyorsunuz. Ee, sonra ihaleleri dolan yerlerimiz tekrar ihaleye çıkmıyoruz işletmeleri. Kendimiz işletmeye, kendi uhdemize alıyoruz. Onlar da arttıkça işte Fevziye bittiğinde Fevziye'yi üzerimize alacağız. Ee, Gölkay şu anda kendi uhdemize almaya çalışıyoruz. Buraları böyle arttırdıkça oralarda da sunumlarını, ikramlarını yapacağız.
Emeğinize sağlık.
He? Ne yani? Yok, burayı zaten bizim, biz işletiyoruz. Dedik ki zaten biz işleteceğiz diye.
Yeni Cuma ihale olacak mı?
Yok, hayır, biz işletiyoruz. Biz işleteceğiz. Şirketimiz işletiyor. Sarbaş. Evet.
Tuvaletler ne olacak? Ücretli ücretli. Yeni Cuma.
Onların ihaleleri devam ediyor şu an. Onların ihalelerini iptal etmedik.
Daha sonra
Daha sonra çıkacağız. Ama ihale iptal edildi.
daha var değil mi? Ne kadar sürecek?
Başkanım, e,
On yedi.
başkanım,
on yılın ihale.
Ha, doğru hatırlıyorum ben ihaleyi
başkanım, e, İstanbul'da da satışı gerçekleşecek dediniz.
Efendim?
E, nasıl gerçekleşecek?
Düşünüyoruz.
Ha, düşünüyorsunuz.
Beltur. Beltur üstünden. Onlar biliyorsunuz Beltur bir marka, İstanbul İ B B'nin markası Sarbaş gibi. Beltur işletiyor. Aynı bizim gibi sosyal tesislerini onlar kendileri işletiyorlar ya da restoranlarını, kafelerini Beltur işletiyor. E, Beltur'la görüşmelerimiz devam ediyor. Daha doğrusu İ B B ile geniş kapsamlı görüşmelerimiz devam ediyor. E, onlar eğer Ne derler, dondurulmuş şekilde hani alıp orada ikramları yapılabilecekse onlar da kendi şeylerine, sunumlarına ya da ikram e, potansiyellerine bakacaklar. E, eğer kabul ederlerse belli bir oranda onları da satmak gibi niyetimiz.
Yani yine buradan üre, burada üretilecek, oraya dondurulmuş olarak gönderilecek.
Tabii tabii.
Onlar da servisini yapacak.
Aynen öyle.
Anladım.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Bakalım başarabilirsek öyle bir niyetimiz var. Böyle görüşüyoruz şu anda.
Şimdi mi?
Anladım başkanım. Sağ olun.
Aha. Soracağınız var mı arkadaşlar?
Sen canlı yayında mı?
Başkanım, e, başkanım.
Bir dakika söyleyeyim. Ee, Gaziantep Konfederasyon Başkanı Hasan Özaygın.
Öyle mi? Ha.
Selam söylüyor.
<laughs> Benden de.
Canlı yayında sizi takip ediyormuş.
Öyle mi?
Ee, festival yapacaklar. Mancarlı Pide orada da e, tanıtalım diyor.
O bakın hemen teklif geldi. Gaziantep'ten hemen teklif geldi şu anda. Hüseyin Bey konuşuyor, siz söyleyin isterseniz.
Ee, Hasan Özaygın, Gaziantep Kan Konfederasyon Başkanı.
<laughs>
Ee, burada e, gastronomi festivali yapılacakmış. Ee, Mancarlı Pide'yi de tanıtmak istiyorlar orada. Kendisi selam var herkese bu arada.
Yani biz e, gastronomiyle ilgili fuarlara ve festivallere aynı zamanda mancarlı pideyi ve pişmaniyeyi taşımak istiyoruz. İlk teklifimizi de aldık Gaziantep Konfederasyon Başkanımızdan, sağ olsun.
Olmuş.
E, davete icabet edeceğiz efendim.
Teşekkür ederim başkanım. Devam edeceğiz.
<laughs> Mutlaka yani bunu tanıtmak, büyütmek istiyoruz.
Tamam. Kolay gelsin. Hadi.
Ve inanın tadan hani e, bir kere yediğinde mutlaka müdavimi olacaktır diye düşünüyoruz.
Yok yok meclis problem mi var ya?
Doğrudur kesinlikle.
Başkanım bir fotoğraf alabilir miyiz? Öyle tabakla beraber.
Al.
Evet, video çekiyor musun?
Şunu çıkarayım mı? Heh. Evet. Yemeden önce.
Başkanım.
<laughs> Yemeden önce fotoğraf alan var mı?
Başkanım bir şey soracaktım.
Efendim.
Bir tane de ben alayım başka.
Belediye kafesi dediniz ya, yani belediye bağlı bir fiyatlarda biraz bir düşüş olacak mı?
Evet.
Yani biraz maliyet biraz düşürülecek mi?
Ne?
Fiyatlar uygun olacak mı?
Hayır. Neyi anlamadım.
Ürün ücretlerini diyor.
Vatandaşlara
Tabii canım uygun. Zaten uygun veriyoruz şu anda. Her piyasaya göre piyasadan uygun şu anda.
Piyasadan uygun.
Hı hı.
Başkanım şöyle.
Sosyal tesis çünkü.
Evet, başkanım ben başlıyorum.
Dur şöyle döneyim.
Biraz daha
Dökmeyeyim de. <laughs>
Başkanım şöyle.
Evet. Ben de yiyeyim.
Beğendim mi? Dur şimdi yemek alacağım.
Şeyto gel yedireyim sana şimdi.
Geliyorum başkanım. Şey yapar mısınız bir? Ee, yok maske değil de bir nasıl beğendiniz mi beğenmediniz mi onu söyleyin.
Beni çekme ha.
Kalmamış.
Beni çekersen bak.
Ben şimdi ekmek şöyle elimde tut, sen de konuş.
Şey mi o, pide mi o? Mancarlı pide mi?
Sıcak mı? Ver onu bir tane yiyeyim de. Ver ha.
Mancarlı pide mi geldi?
Aynen öyle abla. Sen de acıktı geldi.
Nasıl, beğendin mi?
Güzel de abla beğendim.
Daha önce yemiş miydin?
Hayır.
Hayır.
Ispanaklı yememiştim.
Sizler beğendiniz mi?
Çok beğendim, çok güzel olmuş. Beni de çek ya.
Allah Fatma Kaplan'ı başımızdan eksik etmesin. Adım Umut Şahin. Instagram adresim Umut üç yüz doksan yedi ve Alikay'da oturuyorum.
Sen de G T yaparsın.
Teşekkür ederim Fatma Kaplan'a, buradan sevgilerimi iletiyorum.
Evet, tamam. Seni de çekeyim hemen.